Hocam, hangi aksanla İngilizce edinelim? Ben İngiliz aksanını seviyorum. Yok hocam, bana Amerikan aksanı öğretin. Hocam aksan falan önemli değil, ben konuşayım yeter gibi e, aksanla ilgili eğitime başlamadan böyle sorular alıyorum. Şimdi bugün aksanla ses tonunu karıştırmamanız için konuyu bilimsel açıdan ele almak istiyorum. Aksanla ses tonu arasındaki fark nedir? Aksan konuşulan dildeki, yani siz İngilizce konuşmak istiyorsunuz ya, o dildeki seslerin üretim şekli, vurguları, ritmi, intonasyon dediğimiz böyle yaptığınız tonlamalar gibi bütün bu unsurların ana dili etkilemesi aslında. Mesela Türkçe'de T ve H sesleri birleşince İngilizce'deki o f, think diyebilmeniz için böyle bir ses yok. O yüzden size işte zorlarlar bu sesi çıkarabilmeniz için ama çıkarmadığınızda da birkaç kelime çok ölümcül bir şey olmaz. Ses tonuna gelince ise ses tonu o sesin yüksekliği, derinliği, titreşimi, duygusal tonuyla alakalı bir, bir şey ve her milletin ortalama ses tonu, ses frekansı eğrisi farklı. Siz Amerikan aksanı edineceğim derken onların doğuştan gelen ses frekanslarını da edineceğinizi sanıyorsunuz ve her ne kadar Amerikan aksanıyla konuşmaya çalışsanız da sizde aynı ses tonu yok diye konuşamadığınızı sanıyorsunuz. Bakın karıştırdığınız yer şurası. Dil öğreniyorsunuz. İngilizce iyi konuşsanız da orijinal bir Amerikan ya da İngiliz tonlamasıyla söyleyemediğiniz için kötü konuşuyorum sanıyorsunuz. Halbuki ses tonu biyolojik bir şey. Aksan sonradan edinilen bir şey. Peki aksan neden bu kadar etkili sizin zihninizde? Ona nörobilimsel olarak baktığımızda aksan beyin sapı düzeyinde işlem görüyor bakın. Ana dil sesleri çok küçük yaşta sıfır altı yaş arasında filtresiz olarak ediniliyor. O yüzden yabancı dil konuşurken beynimiz ana dilin fonetik kalıplarını otomatik olarak böyle sanki o filmlerdeki alt yazı gibi uyguluyor kendine. E, psikolojik olarak baktığınızda şimdi siz kendi sesinizi orijinal aksana, bakın sesinizi diyorum, orijinal aksana benzetemeyince özgüven kaybı yaşıyorsunuz. Lütfen anlaşılır konuşma aksandan çok daha değerli bir şeydir. Bakın Globish diye bir kavram var. Yani Global English'i birleştirdik, Globish yaptık. Globish yeni dünya aksanı. İngilizcenin uluslararası kullanıcılar tarafından daha basit kelime dağarcığıyla anlaşılır ama farklı aksanlarla ve yerel ses tonlarıyla, lütfen bunu unutmayın, etkili iletişim kurmak için kullanıldığı bir iletişim biçimi. Bir Çinli, bir Hintli, bir Brezilyalı, bir Türk, bir Polonyalı İngilizceyi gerçekten okey aksanıyla konuşabilir. Kendi ülkesindeki aksanla anlaşıldığı sürece bu bir engel değil. Tam tersine kültürel bir çeşitlilik. Mesela global şirketleri Hintliler, Çinliler, C E O'lar çıkıyor televizyona bu kadar öz-, özgüvenli ama kendi aksanıyla konuşuyor. Neden hiç düşünüyor musunuz buna? Çünkü İngilizceyi sömürge sonrası resmi dil olarak kullanıyorlar. Kendi aksanlarını koruyorlar ama dilsel özgüvenleri çok yüksek. Çünkü iletişimde mükemmel değil, etkili olan kazanır bilincindeler.
Çinliler tüm dünyaya üretimi, teknolojiyi sağlayan bir ülke. İngilizceyi kültürel asimilasyon olarak değil, bir iş yapma dili olarak görüyorlar. Evet, aksanları sert ama konuştukları şey çok net. O yüzden asıl mesele ben acaba doğru telaffuz ettim mi değil, beni anladılar mı sorusu olmalı. Aksan karakterdir, bir sorun değil. Her aksan bir kimlik. Hedef böyle native gibi olmak değil, net ve kendin gibi konuşmak olmalı. Kendinizi kıyaslamayın lütfen. Kendinizi duyun. Kendinizi duyduğunuzda ses tonunun sizin biyolojik imzanız olduğunu göreceksiniz. Onu değiştirmek değil, onunla konuşmaya cesaret etmek önemli. Unutmayın, dünya artık globalish konuşuyor. Artık İngilizce sadece Amerikalıların ya da Britanyalıların değil, senin de dilin. Aksan iletişimin düşmanı değil, kültürel zenginliğin sesidir. Bir dili konuşurken özgüvenin aksandan daha çok şey anlattığını unutmayın. Çünkü dünya artık sadece doğruyu duymak istemiyor, gerçek sesi duymak istiyor.